İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Koordinasyon Merkezi'nin bundan 16 yıl önce aldığı bir karar var. Alışveriş merkezleri, otoparkları 3 saat boyunca ücretsiz olacaktır diye. Altında 21 imzalı bu karara rağmen birçok alışveriş merkezi maalesef ücret almakta ısrar ediyorlar. Ben de şu arkamdaki Ümraniye'de bulunan alışveriş merkezine girdim. 1 saat 5 dakika kaldım, 60 lira ücret aldılar. Bunun üzerine bilinçli tüketici olarak tüketici hakem heyetine başvurdum. İBB'nin UKM kararını da ekledim ve akabinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde şikayette bulundum. Böylelikle daha hakem heyeti kararı çıkmadan alışveriş merkezinin avukatı beni arayarak 60 lirayı iade etmek istediklerini söyledi ve bundan böyle de artık 3 saat ücretsiz kuralını uygulayacaklarını bildirdi. Elbette bu memnuniyet verici. Ama bakın, UKM'nin kararı çok net. Diyor ki ilk 3 saate kadar ücret alınmamasına, ayrıca 3 saat dışında alınabilecek ücretin ise İBB'nin tarife komisyonunca belirlenen ücret tarifesi oranında olmasında bu hususta hazırlanacak bilgilendirme levhalarının otopark girişlerine otoparkın boş dolu olup olmadığını belirten bilgi sistemiyle birlikte konulmasına karar verilmiştir. Vatandaş lehine bu kararı veren UKM şunu gözetiyor. Bir alışveriş merkezi inşa edildiği bölgede aşırı trafik yoğunluğuna yol açıyor. O halde o bölgede otopark hizmeti sunarak bununla ilgili trafiğin rahatlamasına katkı sağlaması isteniyor. Ama bazı alışveriş merkezleri bu kurala uymadıkları gibi bazıları da işte şu kadarlık alışveriş yapılırsa 3 saat ücretsiz olur gibi hukuka aykırı bir takım kurallar koyuyorlar. Bu noktada tüketicilere tavsiyem, ücret ödemek durumunda kalırlarsa hiç üşenmesinler. İnternet üzerinden tüketici hakem heyetine başvurabilirler. E-Devlet şifrelerini kullanmak suretiyle. Ayrıca ilgili Büyükşehir Belediyesi'ne de şikayetlerini aktardıkları takdirde bizden aldıkları haksız ücretin belki yüzlerce katı bir cezayla karşı karşıya kalabilir alışveriş merkezleri. Şimdi biz ücret ödediğimiz zaman AVM çıkışında karşımızdaki muhatabımız orada ücretli çalışan personel. Oradan netice alamıyoruz. Alışveriş merkezinin iletişim bilgisini bulabilirsek onların yönetimine yazıp buradan ücreti geri isteyebilir tüketici olarak vatandaşlar. Bunun dışında şunu da hatırlatmak istiyorum. Özellikle Bakırköy'de bazı alışveriş merkezleri Etiler'de, Levent'te, Beşiktaş ilçesinde ve İstanbul'un herhangi bir yerinde bazı alışveriş merkezlerinin ücret aldığını gördüğümüzde mutlaka mücadele verelim. Ben yakında Bakırköy'deki alışveriş merkezlerinde ziyaret edeceğim. Beşiktaş'taki alışveriş merkezine de gideceğim. Aynı şekilde onlar da ücret alacaklar ve ben de gereğini yapacağım. Burada amaç vatandaşın haklarının sahip olduğunu bilincinin oluşturulması, vatandaşların haklarını bildiklerine dair karşı tarafta algı oluşturmalıyız ve mutlaka mücadele etmeliyiz. Şikayet sayısı az olunca uygulanan cezadan çok daha fazla gelir elde ettiklerinden ötürü vazgeçmiyor ve bu hukuksuz uygulamayı sürdürüyorlar alışveriş merkezleri. Takriben ben başvuru yaptıktan sonra hakem heyetine 2 ay geçmeden hakem heyeti savunma istedi. Savunma vermeden önce beni arayıp önce paramı iade ettiler. Ondan sonra dekontla hakem heyetine savunma vererek biz haksızlık, parayı geri ödedik. Bu nedenle bu hakkımızdaki şikayetin kaldırılmasını talep ediyoruz şeklinde bir savunma gönderdiler. İstanbul'da AVM'lerde otopark ücreti ödeyenler o parayı geri alabilirler. Çok basit. Herhangi bir harekete geçmelerine, bir yere gitmelerine gerek yok. İnternet üzerinden tüketici hakem heyeti başvuru yazarak e-devlet şifrelerini kullanmak suretiyle o uygulama üzerinden şikayetlerini gerçekleştirip o parayı geri alırlar. Ama belediyede şikayet etmeyi ihmal etmesinler. Tüm 3 saat dışında ücret alanlar, 3 saat dolmadan ücret alan tüm alışveriş merkezleri hukuku çiğniyorlar. Biz de tüm tüketiciler olarak bilinçli davranalım, tepkimizi ortaya koyalım. O paralar önemli olmayabilir ama binlerce, yüz binlerce kişiden alındığında büyük meblağlara ulaşıyor.